Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Aişe radıyallahu teala anha etvalukunne yeden kâlehu lemma kâlet bazı ezvacihi eyyuna esra'u bike luhukan. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi aleyhissalatu vesselam. Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatu vesselama ezvacı tahirattan bazıları, Efendimizin ailelerinden, annelerimizden bazıları geliyorlar. Eyyuna esra'u bike luhukan. Ya Resulallah, sana e, ilk kavuşacak olan kimse aramızda hangimizdir diye soruyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyorlar. Etvalukunne yeden. Kol bakımından, el bakımından en uzun olanınızdır buyuruyor. Tabi e, annelerimiz ilk etapta bu işin e, ne manada olduğunu e, herhalde anlayamamış ol, olmaları lazım ki e, gidiyorlar, kollarını ölçüyorlar. Tabi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz vefat ettikten sonra da işin ehemmiyetini e, sonradan anlıyorlar. Buradaki kasıt cömertlik bakımından en fazla olanınızdır kastettiğini Resulullah'ın e, bu şekilde e, söylediğini anlamış oluyorlar. E, burada tabi <clears throat> bizim de kullandığımız yanlış bir tabir var. İşte onun kolu uzundur. Aslında onun kolu uzundur ne demek? Bizim kullandığımız şekliyle yani e, kim, bir kimsenin malını alır, e, çokça başkalarının malını çalar manasında kullanılıyor. Halbuki öyle değil arkadaşlar. Kolu uzundur ne demek? Çokça cömerttir. Herkese verir, kolunu uzatır, verir, tasadduk eder manasındadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da burada bunu kastetmiştir. Tabi annelerimiz bunu anlamadıkları için kollarını ölçmüşler. Ama gerçek manada da e, Sevde, e, Sevde bin e, Sevde bin e, Zem'a radıyallahu anh'a annemizin gerçek manada da kolu uzun olduğu ve ilk önce hadis alimlerinin beyanına göre ilk önce vefat eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan e, sonra ilk önce vefat eden de onun olduğunu söylüyorlar. Ve çokça cömert olduğunda ifade ediyorlar. Ama e, <clears throat> diğer siyer alimlerinin bazıları ise bunun yanlış olduğunu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ilk vefat edenin e, Sevde bin Zem'a değil, Zeynep bin binti Cahş e, olduğunu söylüyorlar. Tabi e, Allahu alem e, ama e, cömertlik bakımından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimi kastettiyse mutlaka o, e, o şekildedir. Yani en fazla cömert olanı Efendimiz kastediyor burada. Bu mana bunu ifade etmiş oluyor. Ve e, gerçek manada da e, Sevde bin e, binti Zem'a radıyallahu anha annemiz çok cömert olduğunu biliyoruz. E, siyer kitaplarında, hadis-i şeriflerde bunlar e, mevcut. E, tabii bütün annelerimiz cömerttiler ama aralarında böyle bu şekilde yarışırlardı. Hani e, Rabbimiz, Mevlamız beyan ediyor ya arkadaşlar, siz yarışınız ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Rabbinizden gelecek olan mağfirete yarışınız ve cennetin arduhas semavatu vel ard. E, yeryüzüyle gökyüzü kadar geniş olan, e, genişliği geniş olan, büyük olan o cennetin e, nimetlerine kavuşmanız için e, birbirinizle yarışırcasına e, çalışınız, gayret ediniz diye Rabbimiz beyan ediyor. Annelerimiz de böyleydi arkadaşlar. Rabbimize, e, Rabbimizin rızasını alabilmek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın koymuş olduğu bu kurallara uyabilmek, onun sünnetini ihya edebilmek, onun yolundan gidebilmek, onu memnun edebilmek için birbirleriyle yarışırlardı. Efendimiz benden daha fazla razı olsun, beni daha fazla sevsin diye. Hepimiz zaten öyle olmalı değil miyiz arkadaşlar? Allah bizden razı olsun, Resulü, Resulü bizden razı olsun, bizi sevsinler, biz, bizi beğensinler, Rabbimiz bizi beğensinler. Millet bizi beğensinler, beğenmesinler. Çok da önemli değil arkadaşlar. Milletin ne cenneti var ne de cehennemden bizi kurtaracak gücü kuvveti var. Ama arkadaşlar tabii e, maalesef insanlar, e, bizler hep hata ediyoruz. E, insanlar bizi beğensinler diye bazen Allah'ımızı bile darıltıyoruz. Resulünü darıltıyoruz. Bu düğünler, e, bu törenler, ondan sonra çoluk çocuklarımızın giyimi, kuşamı, ondan sonra ne bileyim kendi giyim ve kuşamımız, bir yerde oturup kalkmamız, yememiz, içmemiz, birbirimize davranmamız. Hani anlatmıştım size, bir arkadaşımızın misafiri olan bir öğretmen işte tabağını sünnetleyince, ya ben böyle seviyorum işte tabağımı sünnetlemek istiyorum. Yani tabağımı sonuna kadar yemek istiyorum ama hanım bana çok kızıyor. İşte böyle görmemişler gibi, görgüsüzler gibi ne sonuna kadar yiyorsun diye bana kızıyor diye ifade etmişti. Halbuki arkadaşlar bu nedir? Bir sünnettir. Yani tabağın dibinde bırakmak doğru değildir, israftır. Ama işte insanlar beni beğensin diye maalesef medenilik adına, çağdaşlık adına ne yapılıyor? Yemeğin suyu bırakılıyor veyahut da yemeğin e, ne bileyim sıkı deriz biz, böyle katısı bırakılıyor. Bu şekilde bir acayip acayip işler yapılıyor. Niye? Millet bizi beğensin diye. Yani millet niye beğensin? Rabbimiz bizi beğensin. Resulullah bizi beğensin.
E, onun cenneti var. Onun bizi cehennemden kurtaracak gücü kuvveti var. Rabbimizin var. Başka kimsenin yok arkadaşlar. Onun için Mevla Teala Hazretlerimiz başta anlatan şu kardeşinize, sonra hepinize, hepimize e, Rabbimizi razı etmek yolunda gayretli eylesin, sürat eden eylesin, çalışan, gayret eden, yarış edenlerden olmayı nasip eylesin. E, milletin demesi dememesi çok da önemli değildir. Ama e, sen Rabbimizi razı edersen, e, Resulünü razı edersen, Allah Zülcelal Hazretlerimiz de ve nada Cibril, işte hadis-i şerif, yine Buhari'deki hadis-i şerifte okumuştum size. Rabbimiz Cibril'e nida ediyor. E, ben falanca kulumdan razıyım diyor, sen de razı ol. O da gidiyor sema ehline, ey sema ehli, Allah falanca falanca oğlu filancadan, falanca kızı filancadan neyse razıdır, siz de razı olun diyor. Ondan sonra Mevla Teala da hadis-i şerifin devamında Efendimiz buyuruyor. E, Mevla Teala o, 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 diğer insanların kalplerine onun e, için kabul koyar. Yani diğer insanlarda bu adam tamam, bu adam doğru adam, bu adam e, sözünde, özünde doğru adam diye herkes tarafından kabullenilir e, bir kişilik ne yapar? Mevla Teala onun adına halk eder diye hadis-i şerifte beyan ediliyor. Onun için biz Rabbimizi razı edelim, Resulünü razı edelim, o annelerimizi razı edelim, kızlarımızı onlara benzetelim, ailelerimizi onlara benzetmeye çalışalım. Biz kendimiz Resulullah'a benzemeye sallallahu aleyhi ve sellem çalışalım, gayret edelim. Allah Zülcelal Hazretlerimiz bizi insanlara da sevdirecektir. İnsanlar tarafından da kabul gösterecektir. Mevla Teala bunu halk edecektir. Rabbimiz cümlemize nasip eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.